Hepinize merhaba, hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle Brawl Stars oynuyorum. Bu videoya like atın lütfen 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 lütfen. Abone de olun.
Bakın. Yalvarırım. Bakın. Gırtlağınızı sıkmayın. O yüzden abone olun, beni de sinir etmeyin.
Arkadaşlar bu azıcık deli ya. O, o yüzden böyle.
Evet, tabii ki deliyim oğlum.
Bak.
Ben gayrı tabela size.
Hadi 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 hadi.
Yusuf bak bana işte geliyor.
Hangisini koyayım lan?
Lan arkadaşlar ya.
Hangisini giyeyim manyak?
Arkadaşlar Brawl Pass olduğum zaman da video çekeceğim.
Yusuf, Yusuf bak bana işte geliyor.
E tamam da oğlum hangi? Tamam o zaman bunu seçiyorum hadi.
Arkadaşlar yanımda birisi var şu an. Halil bir dur git o zaman.
İşte geliyor. Küçük Bey Halil geliyor.
Ne diyorsun?
İşte geliyor. Sen şunları al.
Arkadaşlar.
Ben de şu bırtlıkları alayım.
Arkadaşlar Brawl Pass ve kutu açılım videosu gelecek. Merak etmeyin.
Yani hayır, o o video, evet. O video gelmesi ne?
<laughs> Oğlum video gelsin diyenler like like abone abone olsun.
Bir de yorumlarda abone olun yazın.
Ah! Aklına düşecek.
Lan Barley'e bak çakala. Lan senin ağzını burnunu kırdığımın çocuğu.
Arkadaşlar şu an ben çok sinirliyim. Sıfır kupa.
Hepiniz aklınızı video.
Dur lan video kapandı bak lan bak.
Kapanmamış.
Bak bak.
Arkadaşlar uzun
Hepinize merhaba. Tabii video çekiyor. Bir adam aklıma videosu çekiyordum yani.
Arkadaşlar ben Brawl Pass alacağım elli iki levelde. Burayı fullleyince Samurai Rafa. Halil bir sus.
Samuray Rafa ve
Aa, Samurai Rafa gelirsem videoya çekeceğim yani hepsini açacağım artık.
aslında bu Salonel Rus.
Hayır bu sen alacağız bak. Ta burada bak Samurai.
Samuray Rus. Samuray Rafs, Albay Rafs, Ruf, Rafs.
Niye Kolonel Raf diye koymuşlar? Bilmiyorum aslında Albay Raf olacaktı.
Albay Rafs.
İşte geliyor.
Hadi hazır ver.
İşte geliyor.
Lan aynısı yine giydik.
İşte geliyor. Arı işte geliyor.
Hayır sus artık.
Tam geliyor.
İşte geliyor.
Hadi hadi hazır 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 hazır.
İşte geliyor. Burtluk abi.
Arkadaşlar bu sefer çok ses çıkarsa özür dilerim az.
Kapıyı kapat, biz burada ofis yapmaya çalışıyoruz.
Ofis mi?
Ha, ofis yapıyoruz bak, hava atıyoruz işte. Bak şimdi twerk'üme, twerk'üme bak.
Işığı kap açacağım.
Her bu.
Bana twerk'üme
Burada biz öyle konuşmuyoruz değil mi?
Sırtıma bak.
Kuzeni.
Agadama bak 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 bak.
Lan bir yürü git, sus.
Tamam tamam sustum hadi lan.
Ne?
Affettim lan sizi. Affettim affettim.
Affettim benim kafama ne diyorum ben?
Lan burada iki kutu varmış.
Yuh sekizlik. Eyüp sekizlik bulabileceğim ben. Yürek yedim.
Sen yürek yediysen ben de burada öyle seksi kalırım.
Ben de kolta dalar. Allahümme salli ala Muhammed. Öldük.
Öyle manyaklık yaparsam böyle öyle.
İşte bu laf geliyor. Ya da ben geliyorum.
Arkadaşlar hava atmayınız. Günahtır. Bir de ölürsünüz.
Ya, ya.
Alın işte.
Merhaba arkadaşlar.
Deli ya.
Ben, ben, biz şu an bu laftan.
Halil bir sus sus Halil. Ha telefon kırılsın da görürsün.
Videoyu video video kayıttan bak ha tamam hadi.
Halil.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey.
Hangisini alayım bak. Bak şunu mu alayım? Bak şunu mu alayım?
Ona.
Şunu mu alayım? Mu? Bu mu?
Ya. Ben ne alsam Amber alayım arkadaşlar, hava atmak için değil. Eh hava atmak için değil.
Yusuf, ben, ben de pati.
Hadi gelin bakalım hadi.
Hani bunların ikisinden korkulur ha. Bunlar bir mafyayı, vampiri döver.
Yusuf. Yusuf şey yapsın.
Hadi lan oradan o kadar değil.
<laughs>
Yusuf şey yapsana.
Ne?
Bunu.
İkisi de tarıyor.
O ne lan?
Ben bir şey yapacağım.
Albay Rafs.
Yap.
Ama yapamıyorum.
Samuray Rafs.
Bilmiyor mu?
Evet.
Hoppa sir.
Arkadaşlar bekleyin.
Colette selected.
Seç buradan bir tane.
Ben, ben futbol istiyorum.
Lan gel lan manyak.
Ben bunu.
Tam isim isim koy.
Halil yüz polo.
Tam yaz.
Hey, ama ben yapamıyorum.
O zaman başka bir şey yaz.
Hocam. Halil yüz polo.
Yazabiliyorsan tabii Ali.
Nani nani.
Ama bu yüz polo mu yüz?
Evet evet yüz.
Yüz. Şimdi, şimdi de Halil yazmayı bilmiyor.
Arkadaşlar.
Halil yüz poloyu.
Oh.
İlla Halil yüz. Arkadaşlar size konuşmuyorum bu arada. Kuzenim konuşuyor.
Ya gelme aman Ali sen. Bak sen ayıp ediyorsun ha zibidi.
Zehir alıyor. Ay.
Anak. Tamam. Bilmiyordum arkadaşlar. YouTube sen bu YouTube'a bak. Çok güzel bir.
Arkadaşlar ya.
Tamam ben konuşmayı bilmiyorum zaten.
<laughs> Konuşma bence sen hiç. Ya ortada duralım biz.
O zaman ben İngiliz konuşayım tamam mıdır arkadaşlar?
İngiliz mi? İngiliz hiç konuşma sen.
Ben biraz biliyorum. What are you from? Are you good? Are you Turkey?
Deli.
Are you good my
Arkadaşlar biz bunu aldık, sıkıştırdık. Bakın bin vuruyorum lan.
Are you Are you good my friend? Yeah yeah.
Lan what?
You. No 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 no.
Hack? Nasıl orada doğdu?
I can't talk baby.
Ne ben ben, ben onun teammate miyim, Allah Allah. Ev öldü. Ne yapıyorsun lan? Yazık kafa. <laughs> O ölecek ki.
Orada sık ismi Spike. Ultisi var o manyak Spike'ın.
Uf öldüm.
Uf.
Lan yuh.
Ben Zeynep'le
Oha.
Oha lan.
birlikte
Yuh ayı <laughs> öldü.
N'Golo Gandhi. Bir anda hava atıyordu bize. Bak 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 kazanıyorum. Uuu, uuu. Sonra öldü.
Heh, sonunda bir beş yüz kupanın yüzden çıktık. Arkadaşlar bakın beş yüz sekizdi, beş yüz altı oldu. Kupa kaybettik arada.
Ben de geliyorum. İşte geliyoruz.
O senin içinde ben lan bakayım bin değil bin elli kupa var.
Kurtarmaya. Editledim mi lan videoyu?
Ne edit lan?
Güzel. Lan editledim mi? Güzel şeyler koydum mu? Komik şeyler.
Yok yok koymadım koymadım.
O zaman bu sana. Ben sana ben seninle niye
Ben onları ben onları koysam koysam yazık kafanı koyarım. O yüzden çok koymayak. Yazık kafana.
arkadaşlar Sprout.
Allahümme salli.
Ne hava atıyorum? Bende de var. Ne? Bende de var evet.
Bende de var.
Sonra göstereyim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar hepsi hava atmak için. La o ne vuruyor? Ayı ne vurup duruyor? Ayı geldi la ayı
bir
Allah seni
deyince.
tane çiçek koyalım.
iyiliğini versin.
Hep ayı deyince ayı geldi.
Abi bak ev yapıyorum. Abi bak böyle lol yapıyorum. Şöyle bunlar bunlar da
Hı. Arkadaşlar şu an bu çok noob. Telefonuma vuracağım. Arkadaşlar artık kırılırsa video yok.
Arkadaşlar bakın hani diyordunuz ya şu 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 hani şu var diye şöyle bize hava atıyordu nani var diye, al sana nani.
döndü.
Hani o o o o Nita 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 bizi öldürdü ya o o o, o işte bu.
Burada havuzumuz şöyle hatta iki tane havuz yaptım. Şöyle içine
Bu.
O onun kostümü bir, galiba onun, onun bende kostümü var evet.
burada kapı şöyle adam gelir böyle kapıyı açar böyle.
Tamam, benim de bende de Nani'nin
Bak kostümü.
Gelir Lele çiçekle kapatıyor yemek
kostümü var. Bak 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 bak.
Hangi? Ha.
Retro Nani.
Videoya bakın işte.
Ben Nani alayım, sen de Nita'yı al. Ya da kom Icardi'yi.
Tam ilk
Kom Leon Nita. Yok ki. Dırırı. Dırırı.
Ya ben bir beş kupa kasmak istiyorum şununla.
ben çatıyı boyuyorum.
Hadi la bir Victoria alakla hadi gel.
Arkadaşlar trolleyelim, kafa kaybetsin. Şakalaşık.
<laughs> Bak.
Ne dedin abi?
Ben çatıyı buldum.
Hadi hadi hazır ver, konuşma.
Ne dedin abi bana?
Kakalak.
Çiftler.
Kakalak mı dedi?
Tamam. Bak ah ayağım. Arkadaşlar dediğim gibi bunlar delidir. Sakın böyle neyfiniz o, yani kuzeniniz olmasın. Çok deli. Resmen duvara tırmanırlar lan.
Ben maymun. Kendimi tanıtayım.
Evet.
Kısacası Laskopat. Baksana Laskopat'ı öldürdüm.
<laughs>
Size kendimi tanıtayım. Laskopat'ım ben. Merhaba arkadaşlar. Ben çok proyum.
Bir de kendisi öküzdür. Baksana öküz kostümü giymiş.
Merhaba lan. Ben öküzüm, senin ağzını burnunu kırarım bak.
Lan ben de ayıyım. Ayı daha güçlü.
Baksana evin içine.
Ana Laskopat doğdu.
Ana Laskopat gel. Ne kadar?
La, arkadaşlar bu
Lan geldi. Kaç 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 kaç.
öldürürsün lan. Arkadaşlar bu gerçek olamaz çünkü o oyun oynamıyor.
Ben poğaça
Ehde.
O kadar noob mu lan o?
Alırsın onu sen.
Merhaba, sende bu güçler var.
Lan.
Sende bu güç var mı böyle boğ gibi koşmak?
Al. Arkadaşlar değişik ses yapış olabilir çünkü ben malım.
Yuttu içti resmen lan. Merhaba Lasko.
Bruh.
Koştum öldü lan.
Arkadaşlar hani ee, ben editler yapmayı bil e, ben editler yapmayı bilmiyorum ya arkadaşlar.
Niye? No! Ne kadar ezik bir YouTuber lan bu. Ben gideyim başka YouTuber bulayım.
Arkadaş Arkadaşlar ben edit yapmayı
O editler Enes Batur'a gideyim o editler.
Tamam tamam gel. Arkadaşlar edit yapamıyorum. O yüzden kendim seslendiriyorum bruh diye. Yazık kafana.
Tamam.
Al bak çok güzel.
Ben de bir poğaça yapıyorum böyle.
Gülün tabii.
Poğaça yapayım dedim.
Hadi bir sus sen. Hadi hazır ver.
Sen çok konuşma biliyorum.
Bunu yirmi rütbe yapacağız bir gün.
Ben de bunu on bir yaptım.
<laughs> Dur birkaç dakika sürmüş lan. Yuh on bir dakika. Arkadaşlar bu videoluktan bu kadardı. Sizi çok seviyorum.
Lan ya olmaz öyle.
Hayır geç ya. Bu videoluktan bu kadardı. Ee, abone olmayı, like takmayı unutmayın. Takmayı dedim. Şimdi yazık kafana deyip bitiriyor. Yazık kafana.
Tamam hadi dur. Bay bay hadi.
Bye bye.